Elbistan'a bağlı Akbayır Mahallesi'nde iki parsele ilişkin verilen içkili yer bölgesi kararının tekrar meclis gündemine alınacağı iddiaları üzerine bir araya gelen mahalle sakinleri duruma tepki gösterdi. Akbayır Mahallesi'nin sosyal yapısını, değerlerini ve geleceğini ilgilendiren konuya karşı kamuoyu oluşturmak amacıyla bir araya geldiklerini belirten Akbayır Mahalle Muhtarı Kemal Çetin, mahalle sakinleri adına açıklamalarda bulundu. Açıklamanın ardından mahalle sakinleri Elbistan Belediye Meclisi'nin gündemine yeniden gelmesi halinde içkili yer bölgesi konusunun onaylanmasını istemediklerini belirten sloganlar attılar.
Akbayır Mahalle Muhtarı Kemal Çetin. Bizim bu toplanma şeklimiz, bu toplanma amacımız, biz bu bölgede içkili restoran, restoran ruhsatı istemiyoruz. Biz bu e, meclisten geçtiği için geçen hafta başkanımız iade etti geri meclise. Mecliste de geri döndüğünde meclis üyelerimizden ricamız bir daha onaylamaması. Biz bu bölgede kesinlikle içkili restoran ruhsatı istemiyoruz. Diyecekler yani halkımız da tepkili bu konuya. Herkes tepkili. Çevre köylerimiz de tepkili. Herkes tepkili. Biz kesinlikle bu bölgelere içkili restoran ruhsatı istemiyoruz arkadaşlar. Diyeceğimiz bunlar.